Evet arkadaşlar merhaba. 17 Ağustos 2020 akşam yarışları Delaware Park, Saratoga Park yerine Delaware Park pazartesi akşamları oluyor. Delaware Park'la ilgili çalışmamızı yaptık. Saratoga'da dün çok güzel verdi gerçekten. Yapacak bir şey yok. Kesinlikle görüş alanımızın dışındaki safkanlar geldi. Yani sizler de kendileriniz biraz katkı yapmış iseniz kazanmışsınızdır <laughs> diyeyim artık. Bir yere kadar gördüğünüz hemen hemen bütün atlarımız ikinci geldi. Plase 7'li plase 50 lira verdi. Altılı ganyan 25 bin lira verdi. Yani çok ilginç yani gerçekten. Evet, Delaware'ye geçelim. Şimdi bugünkü yarışlara bakalım. Bugünkü yarışlarda neler var? İkinci koşuyla başlıyoruz Amerika'da. İkinci koşu normal kum pistte satış koşusu. Altılı ganyanın birinci ayağını oluşturuyor. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre. Toplamda 8 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada çok açık ara 2 numara çok çok önde, 8 yaşında olmasına rağmen bizim bu diğer atlardan kat kat ötede. Ama güvenemezseniz eğer o zaman size şöyle bir tavsiyemiz olacak şimdi. Şimdi bakın bu bizim yararlarımız, chartlar var burada. Hemen bunlardan size 2 numara gördüğünüz gibi klas olarak hemen hemen en iyilerden ama 7 ve 8 de görüyorsunuz. 4, 7 ve 8 de onun kadar iyi. 2 numara burada hızı bakımından hepsini geçmiş durumda. Koşu ayak atım şekli olarak da burada biraz daha geride kalmış oluyor. Ya o yüzden klasa ve speed'e baktığınız zaman, hıza baktığınız zaman 2 numara çok farklı ama 7 ve 8 var bakın ve 5 var. O zaman nasıl bir strateji uygulamamız lazım? Burada bizim tavsiyemiz size 2 numaralı Dudley Hopper'ı Raul Mena'nın bindiği ya tek tutun ya da yanına 7 ve 8'i ve 4'ü yazabilirsiniz. Burada Javelin'le ilgili şöyle bir baktığımız zaman Javelin de var orada. Javelin'e baktığımız zaman evet 9'a 2 gözüküyor ama bakın slower demiş. Yavaş olan safkan statüsünde almışlar hele. Tabii 393 bin liralık bir hasılatı var gördüğünüz gibi. Dudley Hopper'ın 279 bin hasılatı var.
Delamare'de dördüncü gelmiş. Gördüğünüz gibi. Ya bu faktörlere göre bizim kendi görüşümüz bu tabii. Yani sizin görüşünüz kendinize ait olan görüşünüzdür. Tavsiyemiz bizim burada 2 numara muhtemelen bu yarışı alacak yönünde. Şu anda yurt dışı oranlarında da en yüksekte bu gözüküyor. Evet, Delaware Park'ta ikinci koşudan üçüncü koşuya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Delaware Park'ta üçüncü koşuda çim pistte geçtik. Satış koşusu olarak geçiyor. Dişi şartlı dişiler 3 ve yukarı İngilizler diye başlığımız var 1600 metre çimde. Toplamda 14 tane safkan var. Çok sıkıntılı bir ayak bu. Çok sıkıntılı bir koşu bu. Yani burada yatış ayağı diyebiliriz yani bunu. Çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi burada öne çıkan atlar 10 numara Lady Brenna, Florida Origin. En tuttuğumuz safkan. Ya bu da gelebilir yani. Bizim en tuttuğumuz safkan bu. Florida Origin'leri daima tutuyoruz arkadaşlar. Florida Origin'ler diğerlerine oranla çok çok daha iyi. New York, Florida Origin. Bazen Los Angeles geliyor, Midland geliyor. 7 numara Uncle Mosafair. 3 numara Herterly. 6 numara Superlink. 11 numara Princess Palomar. Angel Suarez'le Kentucky Origin. 13 numara It's a Jimmy's Girl. Şimdi bakın arkadaşlar, bu 13, 14 ve 15'imiz de var bizim. Yani 14, 13, 14, 12, 13, 14 öyle söyleyeyim. 11, 12, 13, 14'ümüz var bizim burada. Oldu. Bu atların hepsi var. Ancak bunlar muhtemelen rezerv olacak. Alex Clinton burada koşmaya da bilir. Bununla ilgili şimdi chartımızda merak etmişsinizdir. Klas olarak 12 numara, bakın gördünüz mü? 12, 13, yani 12, 11, 12, 13, 14'ümüz var bizim dedik. Klas olarak bu sondaki 12, 13, 14 en hemen hemen iyi safkanlar. Hıza bakalım. Hızda da maşallah gene onlar iyi. Bilhassa 12 numara çok iyi. Don't Charge It ama rezervde oldukları için yani koşmama ihtimalleri var arkadaşlar. Ona göre siz değerlendirirsiniz. Tabi biz başta 10'da söyledik. 10 dedik. 3 numara dedik arkadaşlar. 7 numara dedik. 6 numara dedik.
Ve 11, 12, 13, 14 dedik arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok sıkıntılı bir, bakın hemen hemen güçleri aynı. 13 ve 14'ün bu koşu şekli olarak pace, adım atma şekli olarak da onlarınki çok süper. 7 numarada iyi çıktı. Uncle Mosefer. Açıkçası Uncle Mosefer'i hiç pas geçmeyin arkadaşlar. Şu 7 numarayı Brian Pedrosa'nın bindiği New York Origin bakın. Daha evvel de 2019 yılında iki tane birinciliği var burada. Hiç pas geçmeyin. Mutlaka bu Uncle Mosefer'i mutlaka yazalım arkadaşlar. 7 numarayı. Evet, buradaki bizim görüşümüz öyle uzun bir liste. 10, 7, 3, 6, 11, 13, 14 ve 12 olarak. Yani sondaki 5 atı yazıyoruz açıkça söylemek gerekirse. 10, 11, 12, 13, 14 ve artı 3, 6, 7 diyebiliriz. Evet, bu koşu çok önemli. İnşallah yatmaz kimse. Yatmayız yani hep beraber. Üçüncü koşudan şimdi dördüncü koşuya geçelim. Evet, dördüncü koşu normal kum pistte Delaware Park'ta şartlı 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kısa mesafe diyebileceğimiz bir mesafede safkanlar start alacak. 6 tane safkan. Şimdi burada bir bankomuz var bizim diğerlerine oranla. Bunu gözü kapalı bir banko bu. Dick Charlie Dick. 6 yaşında. Jamie Rodriguez bunu binecek ve getirecek arkadaşlar. Başka bir alternatif biz göremiyoruz burada. Baktığımız zaman Delaware Park'taki durumuna da zaten bakın fastest kategorisini almışlar. %22 kazanma oranı çok muazzam bir şey. 407 bin kazanç oranı var. Delaware, bakın Delaware sondan bir evvel ikincisi birinci gelmiş, daha evvelde daha sonra da üçüncü gelmiş. Klas olarak da hız olarak da hepsini geçiyor. Yani kısacası günün en bize göre en sağlam bankosu Dick Charlie Dick. Kas Charlie Kas yani. 91 handikap puanıyla beraber. Evet, dördüncü koşu, üçüncü ayağa bir numarayı banko veriyoruz ve şimdi beşinci koşuya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü ayağa geçelim. Evet, Delaware Park'ta beşinci koşudayız. Dördüncü ayaktayız. Maiden bir koşu bu. Maiden satış koşusu da geçmiş burada. Maiden dişi safkanlar, iki yaşlı İngilizler. Burada toplam 8 tane safkan var. 1 ve 8 eküri olarak katılıyor.
Gördüğünüz gibi şurada bir 8 mi bakayım bunun Vancouver. Vancouver Origin, evet. Şimdi bu ayakta tam tersi, bakın göstereyim size. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsinin şansı aynı arkadaşlar. Yani speed olarak baktığınız zaman da bu 1 ve 2 bu şekilde yapmışlar ama bakın yani bunlar daha yeni koşuyor sonuçta. O yüzden arkadaşlar burada hiç bunu uzatmadan 7 tane atı siz yapıştırın buraya, yani 7 tane dedim, bir tanesi ekürü olduğu için. Favoriler de burada 5, 6, 7 gözüküyor. Hani bilginiz olsun. Ama bana göre bir anlamı yok o favorilerin. Dediğim gibi burada en düşük dahi gösterilen safkanlar 1 neydi o? 1 ve 3 mü? Yani onlar bile geliri var bana göre. Evet. Evet arkadaşlar, burada bütün safkanları biz tavsiye ediyoruz. Yani herhangi bir ayrıma gitmeyeceğiz burada. O şekilde size bir tavsiyemiz var. Şimdi 6. koşuya geçelim. Delaware Park'ta. Evet arkadaşlar, 6. koşudayız. Şartlı 3 ve yukarı İngiliz'e 1670 metre çim pistteyiz. 10 tane safkan burada da mücadele ediyor. Burası da çok sıkıntılı bir ayak. Şimdi buradaki chartımızı da açalım. Gördüğünüz gibi 3 numaralı Market Mover bize göre çok şanslı. Bak burada merak etmeyin, böyle olduğuna bakmayın. Diğerlerine oranla çok şanslı. 1 numara, 2 numara, 1 numara Felix the Fox, 2 numara Beresford Lipton, 6 numara Palace Kitten, 10 numara Sandyline Kitten. Gördüğünüz gibi speed'i iyi. 7 Militant Man mutlaka yazılmalı. Bu 6, 10, 7 mutlaka yazın. Bir de Market Mover arkadaşlar. 6, 7, 10 ve 3 mutlaka yazılmalı. 4 burada. Sürpriz de tabii. Hemen bununla ilgili verelim uzun şeridimizi. 3, 1, 2, 6, 10, 7 ve 4 arkadaşlar. Buster Von Trapp'i mutlaka yazın. Arkadaşlar bunları yazın mümkünse mertebe. Yani Delaware'de bu 4 numara Buster Von Trapp'ı Jose Betanco, yani bu yapmış olduğu derecesizlik tamamıyla bize göre palavra yani. Bakın 4 numarası göstereyim ben. Daha yavaşça kategorisine girmişler. 20'ye 1 oran var şu anda. Bu arada diğer oranları da görüyorsunuz. Militant Fast demiş.
Midpack, Sandy Lane Kitten. Bu Kitten'ları yazın arkadaşlar. Palace, Kitten, Fast ve Midpack. Evet, tekrar burada açayım ben listemizi. 3, 1, 2, 6, 10, 7 ve 4 şeklinde. Delaware Park'ta 6. koşu çim pistte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son koşumuza geçelim. Son ayak. Evet, Delaware Park'ta 7. koşu kum pist, normal kum pistte son koşu, son altılı ganyanın son ayağı. Maiden satış koşusu gene 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum piste koşulacak. Evet, baktığımız zaman toplamda 10 tane safkan burada mücadele ediyor. 8 numara Spinster Road Carol Sedona ile burada bu safkanı New York Origin getirebilir bu vatandaş. 10 numara Second Line David. 4 I Am It Midland Origin Robert Alvarado Jr. Bu Alvarado familyasından. 7 Buddies Dance, 5 Wicked Strong Alex ve 9 Successful Cure arkadaşlar. Yani burada da bunun da chartına bakalım. Hepsine baktık. Artık bununla bakalım. Bakmadığımız kalmasın. Baktığımız zaman evet, 8 demiştik. 10 demiştik. 9 demiştik. 4 demiştik. 5 demiştik. Ve 7 demiştik. Tabii 7 burada Buddies Dance çok ön planda gerçekten. Yani bakın 4 de burada speed'i çok iyi. Hani burada klası düşük, 5 pardon. Klası düşük olabilir ama şu Buddies Dance'e bakalım, 7 numara. Buddies Dance Fast 12'ye 1 veriyor, evet. Bu Abner Adorno da çok iyi bir jokey bu Delaware'de. Spinster Road'un %16 gördüğünüz gibi değerlendirmelerde. Second Line David 10 numara. Bizim ikinci atımız arkadaşlar. 8 ilk, 10 ikinci atımız. Spinster Road, Second Line David ve biraz da benim şahsi düşüncem Buddies Dance Abner Adorno ile gelme ihtimali çok yüksek. Delamare'de bakın son iki tanesi Delamare'de. Çok dandik bir derece yapmış. Unutturmuş kendini. Aslında öyle mi? Baktığımız zaman evet, 4 tane dandik derecesi var gördüğünüz gibi burada. Ama bu grupta her şeye kadir.
Evet, Body is Dance Fast 12'ye 1. Evet arkadaşlar, buradaki görüşümüz de bizim 8, 10, 4, 7, 5 ve 9 şeklinde. Tabii ki istediğinizi yazın, istediğinizi yazmayın. Siz, görüş size ait. Biz burada bedava, herhangi bir para istemeden görüş bildiriyoruz. Buradaki bütün karar merci sizsiniz. Biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim birebir aynısını oynamak zorunda da değilsiniz. Kendiniz görüşü daha önemli. Kendiniz takip ettiği görüşler çok daha önemli arkadaşlar. Evet, Delaware Park'tan bugünlük bu kadar. Şimdilik her şey gönlünüze göre olsun. Bol şanslar diliyorum. Bizim kanalımızı takip etmeye devam edin. İnanın öyle ya da böyle kazanacaksınız. Yani söylediğimiz ayakları bilhassa ona göre değerlendirebilirsiniz tabii ki. Yabancı yarışları biz profesyonel olarak veren tek kanal bizimkisi. Her şey gönlünüze göre olsun diyor ve size bol şanslar diliyoruz. Görüşmek üzere.